Sandım, unutmadım ki, unutmadım ki. Şimdi öc almanın sırası bende, şimdi öc almanın sırası bende. Unuttun mu sandım, unutmadım ki, unutmadım ki. Onca aydın yakıp ozan astınız, ozan astınız. Canımıza kıymak oldu, oldu kastınız. Hüseyin'im Kerbela'da kestiniz, Hüseyin'im Kerbela'da kestiniz. Unuttun mu sandım, unutmadım ki, unutmadım ki. Hüseyin'im Kerbela'da kestiniz, Hüseyin'im Kerbela'da Kestiniz. Unuttun mu sandın sandım, unutmadım ki, unutmadım ki. Gelecek endişem, bakarım çünkü, bakarım çünkü bin dört yüz senedir çektim, çekiyorum bu yükü. Maraş, Çorum, Sivas, sanmayın dünkü. Maraş, Çorum, Sivas, sanmayın dünkü. Unuttun mu sandım, unutmadım ki, unutmadım ki. Maraş, Çorum, Sivas, sanmayın dünkü. Maraş, Çorum, Sivas, sanmayın dünkü. Unuttun mu sandın sandım, unutmadım ki, unutmadım ki. Unutmayacağız, unutmadık, unutmayacağız. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunmak istiyorum. Yüreğinizden öpüyorum, saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Ulutepe'nin altında, bu arkasında bulunan Ormanözü köyüne gelen belediye başkanımız Şükrü Genç'in sayesinde köyümüz suya da kavuşuyor, asfalta da kavuşuyor.
Sevgili canlar, sevgili dostlar, hepinize merhaba. Sayın Milletvekilim, sizler de hoş geldiniz. Sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri vardır. Onlar da hoş geldiniz. Bu coşkuya, biraz önce sevgili Engin'in göstermiş olduğu coşkuya verdiğiniz tepkiden, verdiğiniz katkıdan dolayı hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Size de yakışan budur gerçekten. Şimdi çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Sizin eğlencenizi bölmek olur ama Biraz önce semaçılara dedim ki, döndünüz mü döndük, ben bir daha istiyorum dedim. Şimdi onları göreceğim. Ben esas zamanı onlar alacak belki. Şunu ısrarla belirtmek istiyorum. Sizlerin İstanbul'a geldiğini, neler yaşadığınızı harfen biliyorum çünkü beraber büyüdük. Beraber hep olayın, olayın içinde olduk ama nereden nereye? Bugün oralardan buralara gelip gerçekten toplumda eğitimli insanlar ve bulunduğu her bir yerde barışın önderleri olan, toplumun huzur içinde yaşamasını sağlayan siz Tokatlılar, siz Turhallılar, siz Ormanözü köylüleri önce kendinize kuvvetli bir alkış vermeniz lazım. Biraz önce sevgili Rıza'nın anlattığı şeyi paylaşmak istiyorum. Tarih Kentler Birliği Tokat Bölge Toplantısına gittik. Ama arkadaşlarla belli bir istişare içinde. Vali, Tokat Valisi, buradan sevgilerimi gönderiyorum çünkü inanılmaz bir hoşgörü gösterdi. Tokat Valisi daha bir haftalık valiydi. Bir haftalık. Kaymakamlıktan ilk defa valiliğe geçiriyor ve ilk görev yeri de Tokat. Ve o zaman da Ormanözü'nün, yani sizlerin cemevinin açılışı var. Ertesi gün. Sayın Valim dedim, sizi Ormanözü köyüne götürmek istiyorum cemevi açılışına. Gidelim dedi. Bana çok açıkça samimi gelmedi. Ertesi gün gerçekten düştük yollara. Allah'tan ki yollar bozukmuş. Şimdi belli bir noktaya kadar her şey gayet güzel. Güllük güneşlik, yollar asfalt gittik. Tam yaklaştık bir iki buçuk üç kilometre var değil mi Rıza? Beş kilometre. Beş kilometre kaldı, yol cılgalaştı. Asfalt yok, toz duman her taraf. Ve o tozu valiye yutturduk. Hatta çocuklara söyledim, anlamadılar. Dedim su da vermeyin ki su olmadığını anlasın. Neyse, işin esprisi ve sizlerin, toplumumuzun o misafirperverliği, yüzünüzdeki aydınlık, o hoşgörü valiyi inanılmaz derecede etkiledi. Yaptığı konuşmayı belki zaman zaman izlemenizde yarar var. Dinlemenizde yarar var. Ben çok uzun yıllardır kaymakamlık yaptım. Çok farklı yerlerde oldum. Ama siz gibi yüzü bu kadar güzel, yüzü bu kadar nur içinde, yüzü bu kadar sıcak ve bu kadar misafirperver bir toplumla karşılaşmadım dedi.
Ve onu da onu da şu şekilde belirledi. Bu dedi sizin içinizdeki sevgiden, içinizdeki coşkudan ve geldiğiniz yoldan ta Hazreti Ali'lere, Hacı Bektaşlara kadar dayanan o sevgiyi yumağından aldınız. Atanızdan aldınız. Dedenizden aldınız. Ve onun için sevgili dostlar, o yolların yapılması ki arkadaşlara ısrarla söylüyorum. Bu iş takipten geçer. Takip edilmesi olmaz. Hep beraber takip edeceğiz. Yol içinde takip edeceğiz, su içinde takip edeceğiz. Ve olması gereken bugüne kadar gecikmiş bir hizmetin gelmesi mutlaka sağlanmış olacaktır. Ben burada olmaktan, sizlerle beraber olmaktan gurur duyuyorum. Sevgili muhtarım da burada, gel. Muhtar kuzu sözü verdi bize. O işin esprisi, muhtarım çok yakinen takip ediyor işi. Dernek başkanımız nerede? Ah, tam muhtarım de burada. Başkan nerede başkan? Ya dernek başkanı neredesin? Gel bakayım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Orman Özler. Şimdi bu işin artık olmaması için hiçbir sebep yok. Çünkü bu iş programda. Beraber çok sıkı takip etmek durumundayız. Onun için başta muhtarım olmak üzere dernek başkanım ve sizler bu işin takipçisi olun. Bir fırsat geçti ve bu fırsatı çok iyi değerlendirelim. Ben orada göstermiş olduğunuz o devletin gelip gerçekten oradaki insanlığa, oradaki sizlerin göstermiş olduğu misafirperverliğin önünde gerçekten eğilmesi bizler için çok büyük nam ve şereftir. Dolayısıyla ben bu olayın devamlılığını ve inşallah diliyorum zamanı ne olursa olsun o yolların bitmesi ve de çeşmelerin akması durumundaki açılışta aynı vali nerede görev yapıyor olursa olsun Sayın Valimizi bütün hep beraber sizleri de alarak orada hep beraber aynı coşku ve aynı şan şerefle karşılayacağız ve de olması gerekeni, bu zamana kadar yapılması gerekeni yerine getirmiş olacağız. Ben sizleri canı gönülden selamlıyorum. Konuşacak, söyleşecek çok şey var. Ama öncelikle şunu çok iyi bilin. Bilmemiz gerekiyor. Yarınımıza sahip çıkmak zorundayız. Yarın ne demek? Çocuklar demek. Çocuklara sahip çıkmak zorundayız.
Birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Birlik beraberliğimize sahip çıkmak zorundayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği sizlerin elinde olduğunu hiçbir zaman, hiçbir şekilde unutmayın sevgili dostlarım. Sizler varsanız Türkiye var, yoksa kesinlikle yoktur. Bunu da bilesiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkürler başkanım. Yüreğinize sağlık, sağ olun. Başkanım semamız birazdan olacak. İstanbul Milletvekili Sayın Haluk Eyidoğan da aramızdalar. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Birazdan size merhaba dedirteceğiz vekilim. Cumhuriyet Halk Partisi ikinci bölge bir altın bileklik bulunmuş değerli dostlar. Altın bilekliğini kaybeden varsa yönetimdeki arkadaşlarımıza başvursun. Muzaffer Öz
Sevgili dostlar, sevgili canlar, değerli dernek başkanımız, değerli Tokatlılar, Turhallılar, değerli Ormanözü köylüler, hepinize merhaba, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugünlerde bizler için de çok önemli olan bir günü kutluyoruz. Nevruz'u kutluyoruz. Nevruz bayramınız kutlu olsun. Nevruz bizim için de özel bir gün, özel bir an, bir bayram. Baharın müjdecisi, Hazreti Ali'nin hayata varışının aynı zamanda önemli bir anı, bir günü kutlu olsun diyorum. Bu birliktelik hepimiz için çok önemli. Bu birlikteliğimizi devam etmek zorundayız. Bir olmak zorundayız. Diri olmak zorundayız. İri olmak zorundayız. Ve özgürlüğümüzü ifade etmek için, cemevlerimize kavuşmak için Cumhuriyet'in temel değerlerini savunmak zorundayız. Demokrasiyi savunmak zorundayız. Laikliği savunmak zorundayız.
O nedenle önümüzdeki günlerde siyaseten kararlar verilecektir. yedi Haziran iki bin on beş önemli bir dönemeç olabilir. O nedenle özgürlüğümüzü, demokrasiyi, laikliği ve cemevlerinin ibadethane olması için onları ifade eden, onları savunanları dikkate almanızı rica ediyorum. Ben de şu anda milletvekiliyim ama aday adayıyım. Sayın Genel Başkanımız önemli bir süreci başlattı. İlk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir genel başkan ben ön seçime aday adayım dedi. Hodri meydan, tüm siyasi, tüm siyasi liderlere hodri meydan. İşte size Cumhuriyet'in ve demokrasinin değerleri. Aday adayım ve aday numaram Haluk Eyidoğan olarak altmış iki numaradır. Hepinizin takdirlerine sunuyorum ve beni dinlediğiniz için, buraya da misafir ettiğiniz için hepinize teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler. Gelemem diyorum, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler. Bulamam diyorum, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun.
Bu sevgimiz sence yaygara, sence yaygara. Ne dertler bıraktın bak sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara. Duramam diyorum, sen dur diyorsan, sen dur diyorsun. Duramam diyorum efendim, sen dur diyorsan, sen dur diyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun dostlar. Çok mersi. Hoş geldiniz diyorum hepinize. Vallahi ne güzel bir tablo. Kimse de gitmemiş. Ne güzel. <laughs> Hoş geldiniz tekrar efendim. Şimdi çok halaylar çekildi tabii. Ben böyle birkaç tane e, türkü okumak istiyorum. Daha sonra beni yapılacak. Halaylarımız da söylenecek. Evet. Deli gönül hangi dala konarsın gider konarsın. Ah, soyka gönül hangi dala konarsın gider konarsın. Senin Tutunacak dalın mı kaldı zalim, dalın mı kaldı? Ah feryat ile niye yanarsın, giden giden yanarsın. Ah feryat ile niye yanarsın zalim, yanarsın. Senin tutunacak dalın mı kaldı? Dalın mı kaldı? Senin tutunacak dalın mı kaldı zalim, dalın mı kaldı? Ah gözlüm tut elimden.